Herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Kıymetli izleyenler, bahçemizin bu kısmına salatalık dikmiştik. Şöyle görüyorsunuz, salatalıklarımız büyümeye başladı. Bunları tabi ipe alacağız. Artık belli bir büyüklüğe ulaştılar. İpe almamız gerekiyor. Tabii ki 3-4 kere çapasını yaptık, suladık. Şöyle ben birkaç tane ipi aldım, görüyorsunuz. Bir tane de örnek bir ipi alma sizlerle yapacağız. Tabii ki ipi almak salatalığımızı önemli. Çok rahat hava alacağı için, bir de toprakla teması kesildiği için salatalığımızın az hasta olacaktır. Çünkü birçok hastalık rütubetin, nemin de etkisiyle tabi sıcakla birlikte toprakta mikroplar da ürüyor. Dolayısıyla mikroplar üreyince tabi hastalıklar salatalıklarımıza bulaşıyorlar. Bunun önüne geçme adına salatalıklarımızı ipe almak sağlıklı bir yaklaşımdır. Tabi çapalamaya devam edeceğiz. Sulamaya da devam edeceğiz. Salatalıklarımız şöyle çiçek de açmaya başladı kıymetli izleyenler. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sağlıklı duruyor ve çiçek de açmaya başladı. Şimdi sizlerle birlikte bir tane örnek ipe alma yapalım ve yayınımızı bitirelim. Kıymetli izleyenler, şöyle ağaçtan ağaca şöyle ip çektim. Şöyle gördüğünüz gibi iki ucunu yere paralel ağaca bağladık. Tekrardan bu ipten de dikine salatalığımıza doğru şöyle bir tane ip indirdik. Şimdi bunu salatalığımızın köküne bağlayacağız. Kıymetli izleyenler, şunu salatalığımızın köküne alıyoruz şu şekilde ve 3-4 santim boşluk kalacak şekilde, çünkü salatalığın sapı büyüyeceği için o büyüme payında bırakıyoruz. Şöyle parmağımız rahatlıkla girecek. Tabanı bağladıktan sonra tabii ki salatalığımızı yapraklara zarar vermeden şu şekilde ipe sarıyoruz 3-4 tur. Ondan sonra zaten kendisi bıyıkları da çıkmış artık. Buradan tutunacak, yukarı doğru gidecek. Tabi arada kontrol edebiliriz. Bir de çiçekleri açmaya da başlamış. Şurada bakıyorsunuz salatalık olan bir tomurcuğumuz var. Bu da dişi çiçek oluyor. Tabi erkek çiçek de olursa ne yapacak? Bunlar döllenecek. Mesela şu salatalığımızda da erkek çiçek var. Bunlar vasıtasıyla da döllenecek. Evet. Tabanda şöyle hastalıklı yapraklar varsa onları da koparıp buradan uzaklaştırıyoruz. Çapalama ve sulamaya devam. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.